Ben geldim. Şimdi şöyle. Bugün dinlenme günüm. Salı günü. Ama erken kalktım. Hiç dinlenebileceğim bir gün de olmayacak galiba benim için. Neden? Çünkü e, arkadaşımın doğum günü. Şimdi aşağıda onu bekliyorum. Herhangi özel bir programımız yok. Gideceğiz ve kahve içeceğiz. Benim doğum günümde <laughs> yaptığımız gibi. O yüzden aşağı indim ve onu bekliyorum. Sonra yine zaten gidilebilecek bir kafe var. O kafede içilebilecek max iki üç içecekten birini seçeceğiz ve içeceğiz. Bu. Yine bir dinlenme gününde planımız maksimum bu yani. Onu bekliyorum. Bir şey diyeceğim. Saçımı, saçımı değil yani kahkülümü yeni kestim de biraz böyle sanki tas koyulup kesilen, kesilmiş gibi mi görünüyor birazcık? <laughs> Allah aşkına neden böyle? Aman.
Happy birthday Zeliş. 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 Hemen bir dilek.
Ben alkışlamıyorum. Alkış da çabuk.
Kaç yaşına girdin? on sekiz. Ama hani böyle kazaklar
Sana bunu birkaç defa yapacağım. Sana dediler mi bilmiyorum.
Zorlama şeklinde.
Söyle.
Ama işte kendini bildiği için.
İyi, bir daha akıllanırsa işte kalmazsın o akta hep
Salaklar niye geliyor, biz bunları yiyelim demiş.
Vardı, o çıkan öğrenciler de var.
Ben dedim sana bu demiştim.
Bu da Erko ağlıyor. Erkek sus. Arabayı sür hadi.
Yusuf küstün mü?
Küstü gerçekten ha bak.
Ben gidiyorum.
Kalma sen de.
Bakarız.
Sağ ol.
Biz nereye gidiyoruz?
Ya arabayı verin.
Nasıl ya? Bir dakika.
Hayır.
Kadın kalk, bulaşığını yıka. Bok mu çeviriyorsun?
Tabii.
Nasıl?
Boklar.
Oğlum sirkte yapsan orada iyi para kazanırsın.
Oğlum siz ne edepsizleştiniz ya?
İlk sen bok dedin. <laughs>
Midem bulanan Z'e.
Hadi ben altı gol yalnız.
Ben yattı ara. Ben yattı ara. Abici ben anlamıyorum. Bu makarna ne demek? Pasta.
Allah.
Efe ya. Ay ay ay. Name falan yapıyor ya. Evet evet.
Evet, geldim. Güya dinlenme günüm. Erken kalktım, dışarı çıktım, misafirliğe gittim. İnanılmaz derecede başım ağrıyor. İnanılmaz. Akademik bir sürü saçma şey çıktı başıma. O yüzden yarın sabah da erken kalkmam gerekecek. Şimdi bir ağrı kesici içtim. Başımın ağrısının geçmesini bekliyorum. Normalde bu arada hiç sevmem ağrı kesici kullanmayı. İstemiyorum gerçekten de. Ama gerçekten kötüyüm ve hani böyle geçmesini istemiyorum yani. Başımın ağrımasını istemiyorum. Benim için dinlenmek yatmaktır. Yatmam <laughs> lazımdı tüm gün. Ama yatamadım. Abi dünkü, dün çok heyecanlıydım ama pek istediğim gibi olmadı bugün. Birazcık oradan oraya koşturmayla geçti yani. Bilmiyorum, şuralarım falan şuradan şöyle. Gözüm falan hiç görmüyor bu arada. <laughs> Gerçekten görmüyorum yani. Bayağı kötüyüm. Öf. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kardeşlerim evde olduğu için odam aşırı dağınık. Herkesin eşyası her yerde. Aklımda şey var. Acaba yarın da mı kendime izin versem? Çünkü zaten birkaç gündür böyle yorgundum. Hani böyle keyifsizdim. Bu, bu arada şeyle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Gece çalışmaya dönmemle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü genelde sabah çalışırsın ve akşam böyle kendini ayırırsın. Hani uyumasan da analizler yaptım birazcık. Ne kadar yanlış, ne kadar doğru bilemeyeceğim ama bu benim için şu anda mümkün gibi görünüyor. Toparlanmam lazım. Çünkü iki bin yirmi üçün sonuna kadar planladığım şekilde bitmesi lazım. Bitmezse daha çok telaş olacağım. Telaş olduğum zaman her şey çok daha kötü <laughs> oluyor. Bilmiyorum. Karar ver ve karar veremiyorum yarın için ne yapacağım ama bir dinlenmem lazım. Bugün çok koşturdum. Ya da yarın erken kalkmak zorundayım madem. Bu tezle ilgili işler bittikten sonra belki iki ders çalışıp ondan sonra günü tamamen kendime ayırabilirim. Yani belki bu da olabilir. Bu mantıklı geldi bayağı şu anda. Hani kendimi kötü de hissetmem. Ama kendime izin de vermiş ol- olurum.
Biraz yatmış olurum hem de. Sonra uyuyabilirim yani dersimi bitirdikten sonra. Sanırım böyle yapacağım. Yarın sabah fikrimi değiştirmemiş olursam. <laughs> Yani bence böyle birazcık kendimize çok yorgun olduğumuzu hissettiğimizde böyle bir ayar, bir şekil çizerek izin vermemiz gerekiyor ki sonrasında motivasyon tamamen düşebiliriz yani. Hiç dinlenmezsek, izin vermezsek. Yani bu komple bir stres topuna dönüşebilir. Bir anda komple her şeyi bırakıp sürekli günlerce yatmak istiyor, isteyebiliriz. Öyle olunca da hani derslerden kopabiliriz. Ya bilmiyorum, bana böyle geliyor. O yüzden dengeli bir şekilde ilerlemek her zaman en iyisi. Evet, yarın hiç çalışmazsam kendimi kötü hissedeceğim. Ama madem sabah erken kalkmak zorundayım. Erkenden hemen iki ders çalışıp sonra günü kendime ayırabilirim. Kendime uyduruyorum. Çok başım ağrıyor arkadaşlar. Çok. Şimdi makyaj silip cilt bakımı yapıp yatacağım. Yatmam lazım artık. Yarın ne yapacağım hep beraber göreceğiz sanırım. <laughs> Şimdilik görüşürüz.